Merhaba, benim işletme okuluma hoş geldiniz. Son zamanlarda özellikle iş görüşmelerinde çok fazla karşımıza çıkan bir kavram olan vaka analizini birlikte öğrenelim. Case study, vaka çalışması, vaka analizi nedir? Bir durumun veya olayın sistemli, organize ve derinlemesine bir şekilde incelenmesidir. Vaka analizinin aşamaları ise verilerin toplanması, konu başlıklarının belirlenmesi, vakaya ilişkin senaryolar üretilmesi, hazırlanan senaryoların değerlendirilmesi, en uygun senaryonun önerilmesidir. Vaka çalışmasının amaçları, bakış açısı geliştirmek, bir probleme çözüm bulmak, bir alışkanlığı ya da durumu ortaya çıkarmak, bir plan ya da organizasyondaki hataları ve çelişkileri ayıklamak, elde edilen verileri bir ürün, çıktı, delil gibi çeşitli başlıklarla arşivlemek, betimleyici, yorumlayıcı veya değerlendirici başlıkları ile olaylara farklı boyutlar kazandırmak. Vaka çalışmasının bir sonucu olmak zorunda değildir. Yapılan araştırma ya da inceleme sonunda herhangi bir doğru ya da yanlışa varılması gerekmez. Vaka çalışması bir sürecin iyileştirilmesi, farklı modellemelerin yapılması, en iyi uygulamalar ile karşılaştırılması ki buna benchmarking deniyor veya sadece belirli bir durumun ortaya çıkarılması için yapılabilir. Vaka çalışmasında SWOT analizi kullanabiliriz. Bir bireyin, işletmenin, sürecin, tekniğin veya durumun güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, fırsatlarını veya tehditlerini belirlemek amacıyla yapılan analize SWOT analizi diyoruz. Bir diğer yöntem ise minto piramidi. Minto International'ın da sahibi olan Barbara Minto tarafından geliştirilmiş inceleme prensibidir. Minto piramidi prensibi, bir durumu, vakayı, olayı genişletmek için belirlenen amaca nasıl ve neden sorularını sorar. Bu sayede vakanın amacını, ana sorununu hem yukarıdan aşağıya hem de aşağıdan yukarıya tümüyle tahlil eder. Aynı sonuca ulaşıldığını, mantıksal bütünlüğünü teyit ederek durumu bir metne ya da diyaloğa dönüştürür. Vakayı ele alırken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar bulunuyor. Birinci olarak mutlaka yazarak çalışalım. Vakadaki anahtar kelimelerin altını çizip ayıklayalım. Konuyu genişletmek için soruna sorular soralım. Konuya hakim olana kadar soru sormaya devam edelim.
Şimdi örnek vakamıza geldik. Vaka analizi örneğinde bir şirketimiz var ve bu Hasan Kasap. Faaliyet alanı pişmiş çiğ et satışı. Kuruluş yılı 1999, çalıştığı şehir İstanbul. Sorunumuz ise pandemi sebebiyle restoran kısmını kapatmak zorunda kalmış. Sadece çiğ et satarak optimum satış rakamlarına erişemiyor. Öncelikle altını çizdiğimiz kelimeler pandemi ve satış. Bizim işletmemizin SWOT analizi, güçlü yönleri, Hasan Kasap'ın tecrübesi var, stoğunda mevcut ürünü var, kalifiye elemanı var. Zayıf yönleri, restoranların ne zamana kadar kapalı kalacağı belli değil. Tehditleri pandemi sebebiyle çalışanlar risk altında, rekabet var, online satış kanalı yok şirketin. Fırsatları ise Yemek Sepeti gibi online satış mecralarının var olması ve şirketin yeni ürün geliştirme fırsatı yakalayabilme olasılığı. Şimdi piramidimizi çizelim. Asıl amacımız nedir? Asıl amacımız şirketin satışlarını arttırmak. Satışları arttırmak için neler yapabiliriz? Nasıl satışlarımızı arttırabiliriz? Birkaç tane belirleyelim. Yemek Sepeti, Getir gibi firmalarla anlaşıp onların var olan altyapısını kullanarak kendim ek bir maliyete katlanmadan sadece onlara satış komisyonu ödeyerek pişmiş eti paket servisle satabilirim. Online satış mecraları geliştirebilirim diğer bir seçenek. Kendi web sitemi kurarım, kendi e-ticaret altyapımı kurarım ve mobil uygulamalarla desteklerim. Yeni ürün geliştirebilirim. Yatırım alarak yeni ürün geliştirebilirim ve pişmiş konserve et üretebilirim. Tabii çok çoğaltılabilecek bir minto piramidi. Bu sadece yüzeysel olarak bizim sorun olarak neyi gördüğümüzü belirtmek için bir taslak. Mülakatlarda İK uzmanlarının işe alım sürecinde dikkat ettikleri elbette birden çok kriter bulunuyor. Ancak kriterlerden öte vaka çalışmasında konuyu ele alış, anahtar kelimeleri süzme, kavrama, asıl hedefe ulaşma yollarını çıkarma ve bu aşamalardan sonuç çıkarma ve sunma önemlidir. Eğer iş arıyorsak birden fazla vaka analizi pratiği yapmalıyız. Mümkünse arkadaşlarımızla, değilse tek tek vakaları inceleyerek mutlaka çalışmalıyız. Ve bu videonun altında Vakalar kitabının bağlantısına ulaşıp oradan vakaları inceleyebilirsiniz. Vaka analizi videosunun faydalı olmasını diliyoruz. Görüş, öneri ve katkılarınızla birlikte daha iyi öğrenebiliriz. Bu sebeple geri bildirimlerinizi bekliyoruz. Bir sonraki Bio videosunda görüşmek üzere. Bio'yu takipte kalın. Hoşça kalın.